Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Yine yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz. Tabii önemli gelişmeler var ama şüphesiz ki yaklaşık iki haftadır konuşulan tek bir başlık var. O da nedir diye soracak olursanız bir yanda planlı üretim modeli, öbür tarafta yeni destekleme modeli ki Sayın Bakan da biliyorsunuz gazetecilere detaylı olarak anlattı ve hala da konuşuluyor, hala da soru işaretleri var. E, üretici de merak ediyor. Bizler de tabii hala okuyarak e, acaba satır aralarında neler gizli bunları öğrenmeye çalışıyoruz ki bu işi de zaten e, derinlemesine takip edeceğiz ki çok da konuşulacak gibi diyelim ve haftanın tarım özeti başlıyor.
Dünyanın tecrübesi sizinle çalışıyor. Massey Ferguson'la haftanın tarım özeti.
Evet, haftanın tarım özetinde tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'la birlikteyiz. Ali Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. E, günlerdir konuşuluyor ve bir o kadar da konuşulmaya devam edecek gibi duruyor. Bir yanda planlı üretim modeli, öbür tarafta yeni destekleme modeli. E, sizden dinleyelim biraz Ali Bey. Ali Ekber Yıldırım'ın penceresinden bu yeni modelde, yeni planlı üretim modelinde neler var? E, çiftçiye neler getirecek? Türk tarımına neler kazandıracak?
E, Taner Bey aslında günlerdir demek bile belki şey olur, kısa olur. Çünkü aslında bu çalışmalar iki bin yirmi ikide falan başladı.
Evet.
Vahit Kirişçi'nin bakan olduğu dönemde planlı üretime geçilecek diye başlamıştı.
Doğru.
Hatta o zamanki deyimle herkes kafasına göre eğitim yap, üretim yapamayacak. İşte bakanlık olarak biz üretim planlamasına geçeceğiz. Ee, sonra bununla ilgili yasal düzenlemeler yapıldı biliyorsunuz. Ee, Tarım Kanunu'nda bir değişiklik yapıldı. Ee, Toprak kullanım ve arazi kullanım yasasında değişiklik yapıldı. Ve e, o günden beri de bu planlı üretim aslında e, gündemde. Hatta onun çok ötesine de gidebiliriz. Aslında Türkiye'de ta Cumhuriyet'ten bu yana hep planlı üretim, hep işte e, havzaya göre, suya göre bir üretim planlaması olması gerekir diye hep konuşuluyordu. E, iki bin ikiden bu yana e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin her bakanı farklı bir e, üretim planlaması, farklı bir destekleme modeli getirdi ve e, her bakan da yaptığı bu çalışmanın devrim niteliğinde olduğunu söyledi. Bugüne kadar sekiz bakan görev yaptı, sekiz kez devrim yaptı ama hala planlı üretimi sağlayamamış olmamız da gerçekten önemli, üzerinde durulması gereken bir konu.
Doğru.
Şimdi biraz daha günümüze gelirsek, tabii Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı biliyorsunuz Vahit Bey'in yardımcısıydı.
Evet.
Oradan bakan oldu ve orada gündeme gelen yapılan yasal değişikliklerle birlikte planlı üretime geçişle ilgili çalışmalar daha da hızlandırıldı. Ve son işte Temmuz ayının yirmi altısından yirmi dokuz Ağustos'a kadar, yani yaklaşık bir aylık dönemde çok önemli düzenlemeler yayınlandı. Bunlardan birincisi hayvancılık destekleri yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört tarihli resmi gazetede yayınlandı ve iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı dönemini kapsayan bu destekler ilk kez işte katsayı sistemine geçildi. Yani bir temel destek var, bir katsayı var. Onun üzerinden destekler hesaplanıyor. İşte genç çiftçi ise, kadın çiftçi ise, ari işletme ise bu katsayıya göre destekler artıyor. Mesela çiğ sütteki katsayı açıklanmadı ama yirmi kuruş olduğu sonradan bakanlığın hazırladığı bir tabloda ortaya çıkmıştı.
Evet.
Bunun gibi işte büyükbaş hayvancılıkta danaya, yani daha doğrusu buzaya verilen desteğin katsayısı, yani ana desteğin bin lira olduğunu gördük.
Buzağı.
Küçük başta iki yüz lira olduğunu gördük oğlak ve şey için, oğlak ve kuzu için.
Kuzular. Evet.
Evet ve burada baktığımızda hani hayvancılıkta üç yıllık bir destek paketi açıklandı ama iki bin yirmi beşin verileri, yirmi dördün daha doğrusu sayıları verildi. Her yıl bu katsayılar değişecek. İkincisi yirmi iki Ağustos'ta bir başka düzenleme, bir yönetmelik yayınlandı. Bu da aslında üretim planlaması ile ilgili. Burada da iki yıl üst üste ekilmeyen arazilerin bakanlık tarafından kiraya verilmesi. Bu da aslında pandemi döneminde gündeme gelmiş ama dört yıl sonra yönetmelik ancak çıktığı için aynı döneme denk geldi. Sonra yirmi dört Ağustos'ta iki bin yirmi dört yılı üretim destekleri açıklandı. Burada tabii bitkisel üretim destekleri açıklandı aslında. Çünkü hayvancılık açıklanmıştı. Ve burada da artık hani geçmişi kapatıyoruz. Bu son kararname denilerek iki bin yirmi dört üretiminin destekleri yine resmi gazetede yayınlandı. Sonra da bitkisel üretim destekleri ile ilgili yirmi dokuz Ağustos tarihli resmi gazetede bu kez iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi dönemini kapsayan üç yıllık bir destek açıklandı. Burada da katsayı sistemine geçildi. İşte temel destek iki yüz kırk dört lira iki bin yirmi beş yılı için. Sonra ürünler kategorilere ayrıldı. İşte bu kategorilere göre e, belirlenen katsayılar var. Onların e, bu ana destekle çarpılıp ne kadar destek alacağı çiftçinin Kararnamede yer almış oldu. Tabii burada e, baktığımızda e, özellikle on üç tane belirlenen ürün var e, planlı üretim kapsamında.
Evet.
Bu ürünlere ağırlıklı olarak destekler daha fazla veriliyor. Diğer e, ürünler e, daha az e, destekleniyor. İşte fark ödemesi çiftçinin belki de en önemli e, desteği. Burada on sekiz üründe veriliyordu fark ödemesi desteği. Bununla ilgili bir netlik yok. Sadece kararnamede diyor ki yıl içerisinde işte piyasaların durumu, fiyatlara bakılarak Tarım Bakanlığı veya Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın teklifiyle bu destek verilebilir diyor. Ama bir netlik yok ki bu en önemli destekti.
Evet.
Şimdi bu kadar kısa sürede bu kadar çok düzenleme, bu kadar çok kararname yayınlanırken o arada çiftçi bir anlamda can derdinde. Yani bu yıl biliyorsunuz siz de sürekli programlarda, haberlerde Agro T V sahada devamlı bunları yansıtıyor.
Doğru.
Çiftçi ürettiği, hasat ettiği her üründen neredeyse zarar etti ve gerçekten çok sıkıntılı bir dönem. E, Zaten kafası karışıktı. Yani ekim yapıp yapmama konusunda yani ben bu yıl ne ürün ekeceğim diye düşünüyordu. Çünkü biliyorsunuz bizim çiftçi ağırlıklı olarak bu yıl hangi ürün para ettiyse, hangi üründen para kazandıysa ona onu üretiyordu.
Yöneliyor. Evet.
Ama bu ezber de bozuldu. Çünkü hem yeni bu kararnameler nedeniyle hem de bu sene zaten para kazandığı ürün olmadığı için ben de gittiğim birçok yerde çiftçiler hep ne ekeceğini soruyor. Yani ne ekeyim diye düşünüyor. Birbirlerine soruyorlar. Herkese bunu soruyor. Yani bu kararnameler de hepsi üst üste gelince çiftçinin karışık olan kafası iyice karıştı.
İyice karıştı. Evet.
Evet, Tarım Bakanlığı bir takım tablolar yayınladı. İşte orada o destekler inanılmaz artıyor falan. Ya biz üretim yapmayı düşünmezken şimdi bu kadar da destek var acaba diye e, ne üretelim?
Düşünmeye başladı değil mi? Evet.
Evet, onu düşünmeye başladı. E, aslında bu kararnameler zamana yayılabilirdi. Dediğim gibi iki bin yirmi üçte e, yasa değişikliği yapıldı.
Doğru.
Mesela iki bin yirmi dördün tarım destekleri e, bu kadar geç açıklanmayabilirdi. Yani bunu e, Mayıs'ta, hatta Nisan'da, Mart'ta bile açıklayabilirlerdi. O zaten belli. E, ama bu yapılmadı. Hepsi bir aya sıkıştırıldı. Yine iki yıl üst üste ekilmeyen araziler, dediğim gibi ta pandemi döneminde olan bir konu. Onu da getirip buraya sıkıştırdılar. Yani sanki şöyle çiftçi eylemleri var, işte çiftçinin canı burnunda, tepkiler var.
Her gün bir kararname bir şey çıkararak bakın biz sizin için çalışıyoruz. Yani Ankara'nın gündemi farklı, çiftçinin gündemi farklı. Şimdi böyle bir dönemde olunca çiftçi can derdinde, bakanlık düzenleme peşinde.
Evet.
Böyle olunca bence bu nedenle destekler daha tam olarak anlaşılamadı.
Doğru.
Sayın Bakan bir basın toplantısıyla anlatmaya çalıştı ama bunun bölgesel olarak da çiftçilere anlatılması gerekiyor. Ben en son işte Tekirdağ Karaevli'de yapılan fuara gitmiştim. Oradaki fuarda çiftçilerle buluştuk ve çok da kalabalık, çok geniş bir katılım vardı. Türkiye İş Bankası'nın standında. Orada benim gördüğüm, yani konuştuğum çiftçiler, gelen sorular ve gün boyu orada sohbet ettiğimiz çiftçilerin bu desteklerle ilgili bazı olumlu yaklaşımları var. Deniliyor ki işte ya önceden açıklanması önemli, üç yıllık açıklanması önemli. Her ne kadar üç yıl denildi, sadece iki bin yirmi beş verileri varsa da ama bazı endişeleri de var. Bu endişelerin bas, başında da e, şimdi destekler biliyorsunuz tamamen alan bazlıya döndü.
Evet.
Yani e, geçmişte çiftçinin e, pek de sevmediği Dünya Bankası'nın e, Uluslararası Para Fonu I M F'nin Türkiye'ye dayattığı doğrudan gelir desteği sistemine bir anlamda geri dönülmüş oldu. Bütün destekler alan bazlı. Yani verimliliğe bakmadan, işte e, şeye bakmadan e, dekar başına bir ödeme yapılıyor. Hani oradaki çiftçinin e, daha verimli üretmesi, daha çok üretmesinden çok alan bazlı veriliyor. Çiftçinin endişesi de şu, ya doğrudan gelir desteğinde biz bunu çok yaşadık. Hani e, bu destekleri arazi sahibi, tapu sahibi alıyor. Biz üreten olarak alamıyoruz. Arazi kiralıyoruz, işte şey yapıyoruz. Bunu bize vermiyor. Acaba aynı şeyi yaşar mıyız diye böyle bir endişesi var. E, bunun bakanlık tarafından mutlaka çiftçilere anlatılması lazım. E, yani bu desteğin üreten çiftçiye verileceği e, belirtilmesi gerekiyor. E, ikincisi kayıt dışı ile ilgili e, bir takım endişeler var. Yani e, şimdi artık işte müstahsil makbuzu falan istenmeyecek. Dekar başına ödeme olduğu için e, acaba kayıt dışılık artar mı?
Evet.
E, işte e, bunun gibi birçok endişeler var ama en önemlisi fark ödemesiyle ilgili.
Doğru.
E, fark ödemesi biliyorsunuz en temel desteklerden birisi.
Doğru.
E, ama şu anda biraz önce de söyledim, bir belirsizlik var. E, hatta bu e, hesaplamalar yapılırken, yani bakanlık biliyorsunuz bazı tablolar yayınladı. Biz de paylaştık onları.
Doğru.
Bu tablolarda işte iki bin yirmi dördün mazot desteği, gübre desteği artı sertifikalı tohum desteği deniliyor. Sonra yeni destek sisteminde e, temel destek, işte planlı üretim yapıyorsa planlı üretim desteği, e, sertifikalı tohum desteği e, gibi bunlar üst üste konulunca üst, çok e, büyük bir fark var gibi görünüyor. Oysa iki bin yirmi dördün fark ödemesi mesela konulmuyor buraya. Yani fark ödemesi, buğdaydan örnek vereyim. Çiftçi diyor ki ben bu sene e, buğday için ton başına bin yedi yüz elli lira bir e, fark ödemesi destek alıyorum. E şimdi bu olmayacaksa benim bu yeni sistemde buğdaydan alacağım destek çok daha düşük olacak. Yani iki bin yirmi dörtten düşük olacak. O yüzden e, aslında e, madem Ekim'den önce açıklandı bunlar, fark ödemesinin de Ekim'den önce açıklanması gerekirdi. E, çiftçinin en azından beklentisi bu yönde. Yani bu e, fark ödemesinin özellikle de Hazine ve Maliye Bakanlığı ve e, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın teklifi denilince burada tabii para Hazine ve Maliye'de onun sözü geçecek. Yarın öbür gün e, şey zamanı gelince, hasat zamanı, bakanlık ya kasada para yok, biz bu fark ödemesini veremeyeceğiz derse e, o zaman çiftçi ciddi bir e, kayba uğramış olacak. E, yine ekilmeyen arazilerle ilgili e, ciddi endişe var. Yani e, sahadaki genel kanı, ya biz ekmezsek e, toprağımıza el konulacak. Böyle bir yaygın şey var, kanı var. Ya devlet yapmaz böyle bir şey, nasıl sizin toprağınıza el koyabilir mi diye e, söyleseniz de e, genel kanı bu yönde e, ve e, o yüzden de hani eksek zarar ediyoruz, ekmesek araziyi kaybeder miyiz gibi bir e, ikilemin içerisine girdi çiftçiler.
Evet.
E, belki son olarak da şunu söyleyeyim, hayvancılıkla ilgili en umutsuz olunan e, alan da hayvancılıkla ilgili. Yani hayvancılıkta şöyle deniliyor, e, ya satarız inekleri, keseriz inekleri, e, yapmayız bu işi diye söyleyen çok kişi var. E, ben en son e, sizin e, Sencer Solakoğlu ile yaptığınız röportajı da izledim. Sencer Bey de iki bin yirmi beşin daha da olumsuz olabileceğini, birçok kişinin bu işten çekilebileceğini söylemişti. Gerçekten de sahada da bilgiler bu yönde. Yani hayvancılığı konuştuğunuzda bile işte süt fiyatının geri çekilmesi, bu konuda bakanlığın pek de bir şey yapmaması, işte ya Et ve Süt Kurumu devreye girip bir süt regülasyonu, işte oradaki fazla sütü toplayıp süt tozuna çevirme girişimi önemli.
E, doğru da bir yaklaşım. Ama bunun da çok yetersiz olduğunu, en azından çiftçiye verilen süt priminin bu kaybedilen e, e, miktarın oradan karşılanması gerektiğini, ama e, biraz önce e, söylediğim bu hayvancılık destekleri iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı dönemi için açıklandı ama sütle ilgili uygulama bir Ocak iki bin yirmi beşte başlayacak. Yani en fazla problem yaşanan süt e, konusundaki destek e, bir Ocak itibariyle daha geriden başlayacak. E, bu da sektörde e, yani hayvancılık yapan e, kesimde gerçekten bir umutsuzluk var. E, bakanlığın şimdi bu e, kadar düzenlemeyi sahada anlatması, çiftçilere e, ulaşıp bunları e, mutlaka detaylı olarak bilgilendirmesi gerekiyor. Ama e, son olarak şunu söyleyebilirim. E, ondan sonra ben biraz uzun konuştum. Sizin sorular.
Estağfurullah, ben bölmek istemedim çünkü önemli bir konu.
Evet.
Çünkü hepsi de birbiriyle bağlantılı.
Evet.
Buyurun lütfen.
Evet. Ee, burada e, hani e, şu gördüğüm kadarıyla bunlar uygulandıkça e, sahada biz karşılığını göreceğiz. Hatta e, bir örnek vereyim. E, biz biraz da deneme yanılma yoluyla yapıyoruz. Biliyorsunuz e, bu e, Ankara'da bir takım çalışmalar yapılıyor, işte düzenlemeler yapılıyor, resmi gazetede yayınlanıyor. Fakat Ankara'da masa başında hazırlanan bu düzenlemelerle saha çoğu zaman şey yapmıyor, çakışmıyor.
Uyuşmuyor değil mi? Doğru.
Evet, bunu şey örneğiyle vereyim. Yine Vahit Bey'in döneminde, Vahit Kirişçi'nin bakanlığı döneminde iki bin yirmi ikide denildi ki ya biz bu mazot gübre desteğini veriyoruz ama e, çiftçiler bunu başka amaçla kullanıyor. Biz bunu en iyisi e, aynı olarak verelim. Nasıl verelim? İşte Ziraat Bankası'nın kartına onun desteğini yükleyelim. Bu kartla sadece mazot ve gübre alabilsin. Başka bir şey almasın. E bu sahada tutmadı. Çok ciddi sıkıntılar e, yarattı.
Çok fazla.
E, çünkü üretici gübresini almıştı. Gübreyi o an için ihtiyacı yok ama kartında sadece gübre veya mazot alacağı bir şey var, para var. O parayı nasıl harcarım diye. Bu sefer bazı uyanıklar çıktı. Dedi ki ya sen gübre mazot almış gibi biz gösterelim. Yüzde şu kadarına kesip çiftçiye onu nakit olarak veya başka bir şey satarak e, bu şekilde değerlendirmeye başladılar ve bu da sıkıntı oldu. Şimdi o dönemde Vahit Bey döneminde e, İbrahim Yumaklı da bakan yardımcısıydı.
Evet.
Yani onların uyguladığı bir sistem. E şimdi yeni destek paketi açıklanınca bakıyoruz ya müjdeler gibi, böyle sanki müjde verir gibi, ey çiftçimiz biz size artık bunları nakit vereceğiz. Hani sanki başka bir parti, başka bir bakanlık bunu aynı olarak vermiş de şimdi e, çiftçiye müjde olarak biz bundan sonra nakit olarak vereceğiz diye böyle sunuluyor. Halbuki yani bunun sahadaki karşılığı zaten daha ilk andan itibaren problem olacağını E, herkes biliyordu. Biz de defalarca yazdık. Buradaki programda da konuştuk.
Evet.
Burada bir sıkıntı var. Yok dediler. Bunlar şeyi istemiyor işte destekleri başka yerde kullanmak isteyenler e, bu e, şeyi savunuyor diye. Şimdi tam tersi. Yani bu da şunu gösteriyor. Bu örneği şunun için verdim. Yani aynı bakanlık, aynı e, insanlar bir uygulamayı ya sahada karşılığı yoksa bunu önceden e, bilmeleri lazım. Türkiye orada iki yıl kaybetmiş oldu. Yani üretici mağdur oldu.
Evet.
E, ciddi sıkıntılar yaşandı. E şimdi tamam bundan vazgeçtik. Peki yarın bu destekleme modelinde de bir takım sıkıntılar olunca hadi biz bundan vazgeçtik mi diyeceğiz? Bir bu. İkincisi de benim asıl endişem şu. Ya bizim e, bu modeller, bu e, destekleme modelleri, bu politikalar bakanın e, bakanlıktaki ömrüyle sınırlı.
Evet.
Bakan değiştiği an bir bakıyorsunuz e, bütün model aynı parti, aynı cumhurbaşkanı, aynı anlayış ama bakan değişince her şey değişiyor. Yani şimdi bu yeni destekleme modeline bakıyorsunuz. Havza bazlı bir destek var. Havza modeli Mehdi Eker döneminden kalma. Bilmem katsayı sistemi diyorsunuz. Daha önceden bir puanlama sistemi gündeme gelmişti ama uygulanamamıştı. Oradan geliyor.
Evet.
Hep doğrudan gelir desteği yine böyle. Mazot gübre desteği kalktı kalkmadı tartışması ki yeni kararnamede yok. Yani temel desteğin içine koyduk onu diyorlar. E, bu mazot desteği zaten e, yanılmıyorsam iki bin üç yılında e, Sami Güçlü'nün bakan olduğu, yani yine bu hükümet döneminde başladı.
Evet.
E, şimdi kaldırılıyor, yerine temel destek geliyor. Tamam, bu da e, olabilir, yani bunu siz getirmiştiniz, siz kaldırabilirsiniz ama öyle bir şey oldu ki ya biz mazotun yüzde yüzünü veriyoruz, gübrenin yüzde ellisini veriyoruz gibi. Şimdi onu üretim döneminde sahada göreceğiz. Mazotun yüzde yüzü mü veriliyor, yüzde kaçı veriliyor veya gübrenin yüzde ellisi mi veriliyor? Onu uygulamada göreceğiz. Ee, önümüzdeki dönemde de bu destekleri daha çok konuşacağız diye düşünüyorum.
Evet, ben de sizinle aynı kanıdayım. Özellikle bizde bu tür modeller gelince hep bakanın görev süresi kadar geçerli oluyor. Sonrasında tarihin tozlu raflarında yerini alıyor ki hep sizinle de konuştuk. Yıllardır da e, sektörün bütün paydaşları dile getiriyor. Planlı üretim, planlı üretim. Hani madem ki böyle bir şey vardı, keşke hiç geç kalmasaydık da daha erken değil mi bu adımı atsaydık?
Evet.
Bugün belki daha fazla yol almış olacaktık. Ee, söylediğiniz gibi uygulamalar e, yapıldıkça artık göreceğiz. Nerede sıkıntı var, neresi tartışmalı, e, neresi doğru yapılmış, bunu zaman gösterecek bize. Bekleyelim, görelim, bakalım Ali Bey. Ali Bey, e, şimdi tabii daha çok konuşacağız. O yüzden hani bugünlük burada noktalayalım ama...
Evet.
E, Kayseri'de düzenlenecek olan bir etkinlik var. Onu da konuşmadan geçmeyelim. E, Pancar Fest. E, Siz de orada olacaksınız. on altı on sekiz Eylül tarihleri arasında.
Evet.
Biraz ondan da bahsedelim isterseniz.
E, tabii e, Kayseri e, şeker pancarı üretiminde önemli bir merkez. E, işte baktığımızda Türkiye'nin e, şeker kotası belirlenirken en fazla kota bir milyon tonun üzerinde e, Türk Şeker'in e, fabrikalarına ait. İkinci sırada Kayseri Şeker geliyor.
Evet.
Üçüncü sırada Konya Şeker geliyor. Yani o bölge e, pancar üretimi açısından çok önemli. Bu arada şeker pancarı bu e, destekleme, yani üretim planlaması kapsamında yok.
Destekleme.
Deniliyor ki onun kendine özgü bir yasası var. Zaten yıllardır orada sözleşmeli üretim yapılıyor. O yüzden e, konulmadı ama bence çok önemli. Bir de yani şu dönemde işte e, Türk Şeker Malatya'da başladı.
Doğru.
Pancar e, sökümü başladı. Hasat başladı ama ortada henüz fiyat yok.
Fiyat yok, evet.
E, ve çiftçi orada da e, endişeli. Ya bu evet.
Ali Bey, şöyle çok özür dilerim. Şimdi Mısır'da da biliyorsunuz fiyat açıklanmadı. Üreticilerin şöyle bir talebi var. Aman e, fiyat açıklamasınlar. Şu an piyasa iyi gidiyor. Çünkü T M O fiyat açıkladığında fiyatlar bir anda geriliyor. Böyle de bir talepleri var üreticinin.
Evet. Evet evet yani bu konuda çiftçiler ikiye bölünmüş durumda açıkçası.
Evet.
Bir bölümü diyor ki ya T M O niye fiyat açıklamıyor? Bir bölümü de aman ha açıklamasın, açıklarsa fiyat düşer diye. E, çok haklısınız.
Evet.
Pancarda da ama burada artık hani e, pancarı da çünkü devlet belirliyor fiyatı.
Doğru.
Yani Türk Şeker belirliyor. Diğer özel firmalar, kooperatif e, fabrikaları da buna uygun olarak bir fiyat e, yürütüyor. Tabii bütün bunları Kayseri'de e, konuşacağız. on altı on sekiz Eylül'de üç günlük bir e, Panfest e, var ve orada ben de on sekizinde orada olacağım. Bunları Agro T V'den de hani canlı olarak da konuşacağız.
Evet.
Oradaki programlarda da konuşacağız. Hani birkaç gün e, pancar e, konuşulacak. Bence konuşulması da gerekiyor. Çünkü hem pancar üretimiyle ilgili hani çiftçi bu sene birçok üründen zarar etti. Şimdi pancardan bir umudu var. Umarım ki o umut kırılmaz. Ee, iyi bir fiyat verilir. Çiftçinin para kazanacağı bir fiyat verilir. E, şekerle ilgili e, uzun süren bir ihracat yasağı vardı. Onun getirdiği sıkıntılar var. E, stoklar var. E, dolayısıyla e, bunu da yine Agro T V ekranlarından bizi izleyenler bütün detaylarıyla üç gün boyunca e, izlemiş olacaklar, dinlemiş olacaklar.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi Agro T V ekranlarından takip edebilecekler. Destekle ilgili birkaç mesaj var Ali Bey. Onunla da genel kanı e, sizin de söylediğiniz gibi izleyicilerimiz diyor ki bize destek vermesinler.
Tabii.
Bakanlık bizi zarardan kurtarsın. Yine bir başka izleyicimiz demiş ki bu destekler, desteklemeler çiftçinin sorununu çözmüyor mu sizce? Benim ürünüm para etmedikten sonra bizim neyimize yarar diye. Yani genel kanı sizin de vurguladığınız gibi çiftçi ürettiğinden para kazanamadıktan sonra istediğiniz kadar yeni modeller üretin.
Evet.
Çok da bir şey anlam ifade etmiyor. E, durum onu gösteriyor çiftçi için diyelim. Noktayı koyalım Ali Bey.
Tamam. Son olarak şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Çiftçinin yaşadığı, canının yandığı bir dönemdeyiz. Bakanlıksa geleceğe yönelik bir takım şeyler söylüyor. Diyor ki ya bak ben bu planlamayı yapacağım. Önümüzdeki üç yılda sen çok para kazanacaksın. Çiftçi diyor ki ben şu an tarladan çıkamıyorum.
Evet.
E, zarardayım, sıkıntım var diyor. Yani aradaki fark bu. Evet, hem bugünkü sorunu çözmemiz gerekiyor acil olarak, hem de geleceği planlamamız gerekiyor. Bu ikisini birlikte yapmamız gerekiyor. Oysa bakanlık bugünü kenara bırakıp ben gelecekte sana para kazandıracağım diyor. Ya onun da kazanıp kazanmayacağı belli değil. Ee, dediğim gibi bunları daha çok konuşacağız ee, önümüzdeki programlarda. Ee, çünkü konuşulmaya da değer.
Evet, önemli bir konu sizin de söylediğiniz gibi. Peki, çok teşekkür ediyorum Ali Bey. Yine haftayı özetledik. Ee, önemli bir konuydu. Sizin de görüşlerinizi merak ediyordum. Siz de bize detaylıca anlattınız zaten. Ee, çok teşekkürler tekrar. İyi çalışmalar, iyi hafta sonları. Selamlar olsun İzmir'e.
Ee, iyi hafta sonları size de. Ee, Kayseri'de görüşmek üzere.
Kayseri'de görüşelim diyelim. Çok sağ olun, teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, haftanın tarım özetinde tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'la yeni destekleme modelini konuştuk ve planlı üretimin çiftçiye etkisini, sahadaki yansımalarını tarım yazarı değerli Ali Ekber Yıldırım'dan dinlemiş olduk. Şimdi bir araya gideceğiz ancak ara sonrası bir stüdyo konuğumuz olacak. Türkiye-Ukrayna İş İnsanları Derneği Başkanı Burak Pehlivan'ı burada ağırlayacağız. Şimdi biliyorsunuz savaşın devam ettiği bir ülkeden bahsediyoruz. Peki burada nasıl bir ortam var? E, imarlaşma, işte yapılaşma yeniden, çünkü orada da çalışmalar devam ediyor. Bakalım Burak Bey bize bu konuda neler anlatacak?
İster sekiz yirmi, ister üç on, ister